Gidiyorsun.
Evet.
Tamam mı?
Evet.
Sıra bozma yok. Hadi bakalım. Bravo. Bravo Mesut. Bravo Mesut. Geç. Geç kalın kapalı çocuk. Geç. Kafan ayırdığı şey. Yok. Tencere kapağı gibi. Evet Okan'cığım.
Çizgiyi geçme, çizgiyi geçme.
Oo.
<laughs>
Haydi. Haydi Mesut. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Baba burada koyuyor.
Bir daha. Geç, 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 Şahin, geç. Vur şu. Gel, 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 çek, çek, çek. Gel, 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 haydi, haydi, haydi. Bizim bütün mesela bu yapmış olduğumuz videolarda mesela e, böyle gerçek yani karar verip de yaptığımız yok mesela. Anında Simon'dan gelişen olaylarla mesela belki gelişiyor. Bu da tabii izleyenler için yani beğeni kazanıyoruz. Buna da biz kendi adımıza seviniyoruz. Ee, akşamdan arkadaşlarla iş yerimde otururken karar ettik kendimizce. Dedik ki böyle böyle yapalım diye. Onlar da dediler ki olsun dediler. Biz ilk önce gittik bir tane top aldık, bir tane karpuz aldık. Karpuzu sakladık. Arkadaşlar e, o görmüş oldukları borunun içerisine kafayla topu atmaya çalıştılar. En son tabii e, Şahin kardeşimiz lakabı yük gemisidir. En son ona geldiğinde ben içeriden karpuzu alıp kendisine attım. O da kafa vurunca tabii her şey gerçekleşti. Yani bunu da e, şöyle diyeyim. Bazı yorumlarda mesela altlarına yazan arkadaşlar var mesela işte kafası, beyin draması şuydu buydu. Biz bu şakalar yaparken e, seçtiğimiz arkadaşın güçlü olduğunu hissederek yapıyoruz. Böyle basit adamlara bu şakaları yapmayız. Ben kendisinden arkadaş ve dost olarak çok memnunum. Yıllardır benim yanımdadır. Kendisini aynı zamanda da çok seviyorum. Ve e, kendisi de ailece her zaman kapım ona açıktır. Sevdiğim bir kardeşimdir. E, gördüğünüz gibi bu adam yük gemisi. Benim lakabım sıfır iki Jilet. Yük gemisi. Ferhat Aksoy'un lakabı Hamilton. Biz böyle bir ekibiz yani. Biz şimdi şöyle e, yeni bir e, videomuz daha var. İlerleyen zamanda onu da Allah'ın izniyle atacağız. Bir balona su doldurduk. Annemin doğum gününde ona bir şaka yaptık. <laughs> Onu da ilerleyen zamanlarda onun videosunu da paylaşacağız. E, kendisine gerçekten çok temiz, yürekli bir insan olduğunu kendi adıma, şahsım adına söyleyebilirim. Her zaman yanımdadır. Her zaman da ben onun yanındayım. Şimdi karpuz, karpuz olayında yorumlar e, Genelde çok iyi.
Sosyal medyada.
Bazı arkadaşlar yazıyor. Olabilir yani, bu normal. Biz onu çok takılmayız. Herkese saygı duyuyoruz buradan. Ee, bizi izleyen, bizi seyreden tüm herkese buradan sevgilerimizi, saygılarımızı yolluyoruz. Allah hepsinden razı olsun.
Benim haberim böyle şeyde yoktu. Yani e, Hasan abi bizi buraya çağırdı. Dedi gel dükkana dedi, işimiz var seninle beraber dedi. Ben de olsun abi geleyim dedim. Geldim buraya. E, bir top meselesi var dedi. Bir maç yapalım dedi. Biz de olsun abi dedik. Yapalım dedik. Deyince orada sıraya geçtik. Sırada geçince e, ben en son sıraya geldim aldım. Dedim Hasan abi ben en son niye soktun dedim. Ya sen geç dedi. Ama hiç haberim de bir şey de yok. Yani olsa zaten yapmam. Top oraya şey atacağız, buraya kutuya atacağız, atamadık. Yani ben atmaya çalışsaydım, atsaydım daha çok yakalayacaktım ama atamadığım için top yerine bize karpuz geldi abi. Karpuza vurunca sonra fark ettik ya. Deyince neler hissettim deyince yani hiçbir şey hissetmedim yani, ne bileyim yani. Yani hiçbir şey olmadı abi. Yani karpuz bana marjı oldu yani karpuz. Bana bir şey olmadı. Ben yani o şeyden gurur duydum yani.
Al bakalım.
Bu ne ya? Yeter abi ya. Vallahi yeter ya.
Şahin sen nasıl bir adam?
Bu ne ya abi ya? Yeter artık.
Ha bunu ne ettin Şahin abını ya? Oo!
Bu ne abi ya?
Yeter ya. Vallahi yeter Şahin ya.
Vallahi yeter abi ya.
Allah Allah ya.
Teşekkür ederim.
Bu yük gemisi işte.
Ben istediğim şeye varım yani. Ya. Yüce.
Bunun lakabı yük gemisi. Demir adam bu.
Evet abi. Yok. Evet evet seyredim abi. Gerçekten seyredim.
Kal. Kaldır bakayım beni. Biz böyle bir insanız işte.
Biz böyle bir insanız abi.
Bunu var ya Hasan abi burada yağlı boyadan baştan aşağı boyadı. Yok, o yana vur onu yana.
Haydi dur dur. Koray! Ya Hasan abi ne olacak ya? Gitmeyeceğim Şahin. Ha bu kaltaklığı bırak da. Kalk kalk kalk. Hasan abi kaçıyor. Hasan Hasan. Alayım. Hasan boğuluyor bak. Hasan Allah seni.